Cumhuriyet Halk Partisi'nin söyleyecek sözü olmadığı için iftira atanlar olarak nitelendirdi. Cevap hakkımızı kullanacağız. Müsaadenizle Yalova Milletvekilimiz Muharrem İnce.
Buyurun Sayın İnce. Lütfen yeni bir sataşmaya mahal vermeyelim. Buyurun.
Sayın Başkan, isterseniz bu tartışmaya bir son verelim. Bakın, Sayın İsmail Aydın bu kürsüden şahsı adına konuşmadı. Grup adına konuştu. Yani hepinizi bağlar, AKP'yi bağlar. Ben bu filmi ikinciye seyrediyorum. 2008 yılının Ocak ayı AKP ve MHP anlaştılar. Üniversitede türban konusunda. Sadece üniversitede serbest olacaktı. Açıklamalar bu yöndeydi. Sonra Konya Milletvekili Hüsnü Tuna çıktı. Dedi ki olur mu öyle sadece üniversite? Kamuda da serbest olacak dedi. Kıyamet koptu. Bütün gazeteler, televizyonlar. Gelen tepki üzerine Grup Başkan Vekili Nurettin Canikli açıklama yaptı. Hüsnü Tuna'nın söyledikleri partimizi bağlamaz dedi. Hemen 2 saat sonra Başbakan Sayın Erdoğan açıklama yaptı. Bu doğru değildir. Böyle bir hedefimiz yoktur. Sadece amacımız üniversitedir dedi. Şimdi Bursa Milletvekili İsmail Aydın anayasanın ilk 4 maddesi değiştirilebilir dedi. MHP ile anlaştınız. 2008'deki film. Hemen Grup Başkan Vekili açıklama yaptı. İlk 4 maddeyle sorunumuz yok dedi. Sonra Başbakan açıklama yaptı. İlk 4 maddeyle sorunumuz yok dedi. Aynı şeyleri 2008'de de söylemiştiniz. Filmi bize yeniden seyrettiriyorsunuz. Ayrıca siz anayasanın ilk 4 maddesini değiştirecek misiniz? Türkiye'nin başkenti Ankara'yı değiştirecek misiniz? Ya arkadaşlar, siz tabelalardan TC'yi indirerek ilk 4'ü değiştirmeye başladınız bile zaten. Ne zannediyorsunuz yani? Bu filmi tekrar tekrar bize izlettirmeyin. Ben hafızama güveniyorum. 2008'de bunların aynısını
Tamamlayın lütfen. Tamamlayın.
yaşadım Sayın Başkan. Bir de şu televizyon yayınları. Bakın Sayın Başkan, bir protokol var dediniz. Sayın Başkan, 2002'de bu parlamentoya birlikte girdik. 2002'de meclis yayını serbestti. Ne zamana kadar? 2011'e kadar. 2002'de bu yayınla ilgili TRT ile sözleşme var mıydı? Vardı. Niye dinlemiyordunuz bu sözleşmeyi? 2011'de bu yayınları siz kestiniz. Ya Allah aşkına, TRT ile yapılan bu sözleşme Allah'ın emri mi bu?
Var olan sözleşmeyi takmadınız 2011'e kadar. Yayınlar sürüyordu sizden önce de. 2011'de geldiniz, bunu kapattınız. İnsanlara doğru bilgi verin. Dünyanın tek bir parlamentosunda canlı yayın yoktur. O da Türkiye Cumhuriyeti parlamentosudur. Ayıplı, gizli bir iş mi yapıyorsunuz da milletten saklıyorsunuz bunu? Bunun hesabını verin önce siz.
Teşekkür ediyoruz.